Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda aşırı derecede Adana'nın bu sıcaklarında kümesimden nasıl bu kadar yüksek verim aldığımı sorup duruyorsunuz. Ben de en son üç yıl önce e, hayvanlarımıza vitamin tablosu sistemini sizlerle paylaşmıştım. Bugün de yine hayvanlardan yüksek verim aldıran, civcivleri hızlı geliştiren, hayvanları canlandıran, yumurta verimini arttıran ve yumurta döl oranını arttıran vitamin tablosu iki bin yirmi dördü sizlere yayınlıyorum. Öncelikle kullandığım ürünü göstereceğim sizlere faydalanmanız için. Daha sonra da hayvanlarıma uygulayacağım. Çünkü ben sizlere anlattığım gerek bütün tedavi videolarım olsun, gerek bütün takviyelerim olsun, hayvanlarıma uygulamadan videoyu sonlandırmıyorum. Bu çok ama çok önemli benim için. Sloganımız da çok basit. Bu vitamini verin horozunuza, gerisini tavuklarınız düşünsün. Ve karşınızda benim hayvanlarıma kullandığım ve kümesimde yüksek verim alıp çok fazla civciv çıkarmış olduğum, çok memnun olmuş olduğum vitamin var. İnanılmaz derecede memnunum. Hemen içerisinde neler var okumak istiyorum. Kullanım şeklini sizlerle paylaşmak istiyorum. Elim çok sallanıyor, sabitlemek istedim. İçeriği çok zengin arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz bu ürün özellikle Hintçilerde horozlarının yarış döneminde, hayvanların tüy dökme mevsiminde, üreme ve yumurta döneminde tüm sezonlarda rahatlıkla kullanabileceğiniz, mevsim geçişlerinde tedavi sürecinde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Civcivlerde de gelişim ve enerji olarak çok güzel bir takviye. İçerisindeki vitamin ve mineraller sayesinde yumurta verimini arttırır, yumurtalarda döllenme oranını arttırır. Az yumurta alanlar veya yumurtalarından civciv çıkaramayanlar kesinlikle bu ürünü kullanmalı dostlarım. Uygulamaya geçelim. Arkadaşlar bu ürünü her bir litreye on milim gelecek şekilde hayvanlarımıza verebiliriz. Bu vitamini her gün kullanmıyoruz dostlarım. Bu vitamini hayvanlarımıza üç günde bir vermemiz gerekiyor. Haftada bir de verebilirsiniz. üç günde bir de verebilirsiniz. Bu vitaminin e, suda kalma süresi sekiz saat dostlarım. Örnek veriyorum, bu vitamini uygulayacağınız zaman geceden bütün sulukları toplarsanız ve öğlene doğru bunu suluklara her bir litreye on miligram gelecek şekilde ayarlarsanız hem hayvanlar çok fazla tüketmiş olurlar hem de sekiz saat içerisinde bitirmiş olurlar. sekiz saat sonra bu ürünü suluktan dökebilirsiniz. Dökmeseniz de zararı yok. sekiz saat sonra e, suluklarınızda kalan vitaminleri dökün ve yerine temiz su koyun arkadaşlar.
Diyelim ki hasta hayvanınız var ya da hasta civciviniz var. Kendisi içemiyor. Kesinlikle arkadaşlar görmüş olduğunuz şırınga ile yetişkinlere tam bir şırınga verebilirsiniz. Civcivlere bir ya da iki milim olarak verebilirsiniz. Tabi civcivin küçüklüğüne göre değişir. Yeni doğanlara bu tür baskıları yapmayın. bir iki ayı geçmişlere rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Hasta rahatsız hayvanlarınız varsa, kendiler içmiyorsa kesinlikle şırınga ile bu hayvanlara uygulayabilirsiniz. Bu vitaminde benim hoşuma giden başka bir özellikse fiyatının uygun olması ki günümüzde her şey ateş pahası. Almak isteyenler için ben yine aldığım sitenin adresini yorum kısmına bırakabilirim ya da açıklama kısmına bırakabilirim. Sizlere bir faydam olacaksa bunu seve seve yaparım. Bu on miligramı nasıl ayarlıyoruz? Şu şekilde göstermek istiyorum. Bu normal bir şişe ama şurada rahatlıkla ölçeğini kullanabileceğiniz bir yer var. Burada örnek veriyorum. Akıttınız bu vitamini on miligrama denk getirebilirsiniz. beş ile on beşin ortası on miligram olmuş oluyor arkadaşlar. Her bir litreye ayarlıyorsunuz. iki litreye yirmi, üç litreye otuz miligram şeklinde ayarlayabilirsiniz. Diyelim ki benim gibi muhabbet kuşu suluğu kullanıyorsunuz. Böyle iki litrelik şişeleriniz var. Bunların içerisine arkadaşlar ayarlayarak muhabbet kuşu suluklarını doldurup bu vitamini kümesinize yayabilirsiniz. Ben öncelikle bir litrelik suluğumu hazırladım. İçine temiz su koydum. Şimdi uygulamam gereken orandaki vitamini ona dökeceğim. Şu şekilde göstereyim. on miligram. Şişe çift yönlü olduğu için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sapsarı oldu. Şimdi ben bunu görmüş olduğunuz serama suluklarıma paylaştıracağım ve sekiz saat sonra değiştireceğim. İlk suluğuma bu kadar koydum. Fullemenize gerek yok. Buradaki amaç bu vitaminden, e, hayvanlarınızın kana kana faydalanması. Zaten sekiz saat sonra başka temiz su koyacağız. O yüzden, e, suluğuma bu kadar koydum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi susuz kalan hayvanlarım kana kana bu vitaminli suyu içiyorlar. Bizim de kümesimizin verimi artıyor. Maşallah güzeller güzeli kızım kana kana içiyor. Şimdi bu vitaminli suyu ben bütün kümesime yayayım ve videoya devam edeyim. Tavuklarıma muhabbet kuşu suluklarına koydum. Kana kana içtiler. Şimdi görmüş olduğunuz hem çin bıldırcınlarıma hem de ispenç ve serama yavrularıma vereceğim. Onun için de yine tam bir suluk kullanmayacağım. Bu suluğun yarısını bu suluğuma kullanacağım. Böylelikle yine kana kana içerek bitirecekler. Evet, birini oraya koydum. Şimdi diğerini de koyalım. Şu şekilde. Şöyle koyalım. Bismillah.
İşte oranı ben kaçırdım, fazla verdim diye üzülmeyin arkadaşlar. E, fazlası kesinlikle zarar vermez hayvanlara. Gördüğünüz gibi kana kana içiyorlar. Seramalarım, ispençlerim. Bin maşallah, bin maşallah. Allah size daha güzellerini nasip etsin dostlarım. Ee, bu horozla beyaz tavuğu tekrar buraya koydum. Daha önceki videoda saldın diyeceksiniz. Ee, çok fazla dövdüler. Hatta kanattılar. Bu yüzden tekrar oraya koydum. Sanırım bir iki ay sonra sürüye katarız. Ya da sahiplendiririz. Gördüğünüz gibi kana kana içiyorlar. İşte bu görüntü çok güzel dostlarım. Uzun uzun da çekiyorum sizler için. Aynı şeyi bıldırcınlarımıza da uygulayacağız. Tabii ki sadece tavuk civcivlerimize değil. Evet, bütün suluklara verdim. Şöyle gösterelim. Tabii ki de şu kadar şu kadar. Çünkü bir, iki ve üçüncü suluğum ortak alan suluğu olduğu için hayvanlar istedikleri yerden içecekler. Bir tane tümü üçe bölmüş oldum yani. E, tutumlu da olmak lazım tabii. Onun dışında gördüğünüz gibi civcivlerim kana kana içiyorlar. Maşallah. Cüce Hint, yani Asel cüce Hint'im de içiyor. Afiyet bal şeker olsun bütün hayvanlarımıza. Evet, gelelim bu verimin sonucuna, bu vitaminin sonucuna. Kümesimdeki yumurtaları göstermek istiyorum. Bin maşallah arkadaşlar. Allah sizlere, Allah sizlere daha iyisini nasip etsin. Bol bol verim alın abim kümesinizden. Görüyorsunuz. Kümeslerimin hepsi yumurta dolu. Şöyle gösterelim. Arkada iki tane, bir tane önde. Şurada iki tane var. Bir tane arkada. Yani Allah bu verimi sizlere de nasip etsin. Bin maşallah. Burada dört tane var. Burada da üç tane var. Aynı şekilde tavuk yumurtalarını günlük topluyorum. Ama burada iki tane var. Bin maşallah. Seramalarımın yumurtalıklarına bakmadım henüz. Kümes verimimiz harika, bin maşallah. Arkadaşlar diyelim ki bu suluğu, bu vitamini uyguladınız ve işe gideceksiniz. sekiz saati geçecek, ne yapacaksınız? Arkadaşlar vitamin sadece etkisini sekiz saat sonra kaybediyor. Yani alıp almamanız da o kadar önemli değil.
Yani sabah verdiniz, akşam işi, işten geldiniz. Hemen temiz suyla değiştirerek yenisini normal su koyabilirsiniz yerine. İlle de başında sekiz saat bekleyerek bunu dökmek için uğraşmayın. Fazla vermeniz hayvanlarınıza zarar vermez. Sloganımız da çok basit. Bu vitamini verin horozunuza, gerisini tavuklarınız düşünsün. Kümes verimimiz de ortada. Umarım sizlere bir faydam olmuştur. Ben memnun olduğum şeyleri sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Bu gerek hastalık tedavi videoları olsun, gerek takviye videoları olsun. iki bin yirmi dört yılında da yine vitamin kullanma tablosunu yenisini sizlerle yayınlıyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.